Alzheimer hastalığı anneden mi geçiyor, babadan mı geçiyor? Biliyoruz ki Alzheimer hastalığının sadece küçük bir kısmı tam genetik geçişli. Onun dışındaki Alzheimer hastaları vakalarının çoğunda bir net bir genetik faktör bulunamıyor. Ama yine de bir genetik yatkınlıktan söz ederiz ve ailesinde Alzheimer hastalığı olan birisinin Alzheimer hastalığına yakalanma riskinin olmayana kıyasla daha yüksek olduğu söylenir. Haziran iki bin yirmi dört çalışması bununla ilişkili. Dört bin beş yüze yakın kişi, sağlıklı kişi inceleniyor ve aile hikayeleri araştırılıyor. Bu kişilerin hiçbirisinde Alzheimer hastalığı yok ama P E T'le Alzheimer hastalığı düşündürebilecek amiloid bulguları inceleniyor. Ve çalışma sonucunda anlaşılıyor ki eğer annelerinde bir unutkanlık hikayesi varsa, annelerdeki unutkanlık hangi yaşta başlamış olursa olsun bu kişilerin P E T incelemelerinde beyinlerinde amiloid yükü olasılığı daha sık. Babada unutkanlık veya Alzheimer hastalığı hikayesi varsa bu sadece ve sadece babadaki unutkanlık altmış beş yaşından önce başladıysa aynı etkiyi yapıyor. Yani baba tarafında altmış beş yaşından sonra geliş, gelişmiş olan Alzheimer hastalığı olan kişilerin içi biraz rahat etsin demek istiyorum. Durum bu.